Ben Eren arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte e, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir geçelim. Savaş topu hazır diyelim. Evet arkadaşlar, başladık. Hemen öldürelim. İlk öldürelim. Daha kolay yaparız. Atarız golleri. Öleceğim öleceğim. Lan öleceğim. Bu arada bir sıfır gerideyiz. Abi ya iki sıfır oldu. Tamam, yenildik. Üf, çok iyi oynadılar adamlar. Evet, şimdi elmas kapmacaya geldik. Ben elmas kapmacayı önerdim. Ve onlar da seçti. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu arada e, ben bu aralar daha çok video çekmeyi planlıyorum. Sizleri eğlendirmek için, yani karantinadasınız ve eğlendirmek için Brawl Stars videoları fazla gelebilir. E, yani her gün bir tane izlersiniz arkadaşlar. Ben e, herhalde her gün iki tane falan video yollayacağım. E, bugün herhalde bir tane olabilir arkadaşlar. Özür dilerim onun için. Ama sonraki günlerde bir günde iki video yollayabilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar kaybediyoruz. Bu ne ya? Bu arada dediğim gibi e, bir günde iki video gelebilir sizi eğlendirmek için. Lütfen üzülmeyin, ülkemiz e, bu kötü belayı atlatacak yani. İlla ki. Son bir tek hesaplaşmaya gidiyorum. Arkadaşlarım gitti. Birazdan ders başlayacak çünkü uzaktan eğitimde. O yüzden. Yenildik. Arkadaşlar. Çıkıyorum. Arkadaşlar biraz kısa bir video oldu çünkü zamanım kısıtlıydı ama e, bir dahaki seferlerde daha uzun videolar çekeceğim ve arkadaşlarımla gelecek. Arkadaşlarımla gelmesini istiyorsanız on beş like, kendim çekmemi istiyorsanız da on like gelsin arkadaşlar. Ve bay bay.